Merhaba arkadaşlar, Daima Türkçe YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Sınava sayılı günlerin kaldığı şu dönemde sizlerle beraber yoğun bir tempo içerisindeyiz. Bugün Türk Dili ve Edebiyatı Deneme 44'ün çözümlerini sizlerle yapacağız. Bu denememiz kurumsal yayınlarının güzel bir denemesi. Öğretici, istifade edebileceğiniz bir deneme. Formunuzu koruyacaksınız bu denemeyle. Belki kendinizi test etmiş olacaksınız. Yani son zamanlarda ne kadar çok deneme, ne kadar çok soru görürseniz sınavda da bilgilerinizin taze olması o kadar ihtimal dahilindedir arkadaşlar. Evet, ilk sorumuza başlıyoruz. Bu parçada boş bırakılan yere aşağıdaki eserlerden hangisi getirilmelidir? Saf şiir anlayışını benimseyen sanatçılardan olan, evet, saf şiir anlayışı arkadaşlar. Şıklarda baktığımızda Necati Cumalı'yı çıkarız buradan. Şiire mistik ve meçhul bir atmosfer oluşturmasıyla diğerlerinden ayrılır. Mistik önemli, saf şiir önemli bizim için. Sonrasında devam ediyoruz. Şair kimliğiyle öne çıksa da çıkardığı ve yönettiği dergilerdeki yazılarıyla da önemli bir yere sahiptir. Büyük Doğu şairin adıyla bütünleşmiş dergilerdendir. İşte arkadaşlar saf şiir, mistik şiir, mistik şair, Büyük Doğu dergisi Necip Fazıl'la bütünleşen bir çalışmadır, bir dergidir. Cevabımız Bursa. İkinci sorumuz. Hangisi bu parçada sözü edilen roman anlayışına uygun eserler vermemiştir? Eserlerde büyük şehirlere göçün ortaya çıkardığı problemler ve sosyalizm üzerinde durulmuştur. Bu eserlerde siyasi ideolojiler ön plana çıkar. Yani köyden büyük şehre, kasabadan büyük şehre göç arkadaşlar. Kastedilen o. Roman ve hikayelerde çok sağlam bir kurgu görülmez. Eserlerde yerel söyleyişlere oldukça fazla yer verilir. Sanatçılar Anadolu coğrafyası ve insanın toplumdaki düzensizlikler, köy gibi küçük yerleşim yerlerindeki sorunları anlatır. Yani kısacası toplumcu gerçekçi roman ve hikayeden söz ediyor. Şıktaki yazarlarımızdan hangisi toplumcu gerçekçi değildir? Yusuf Atılgan arkadaşlar modernizmi esas alan yazarlarımızdandır. Fakir Baykurt bunlar, Talip Aydın, Sadri Ertem, Rıfat Ilgaz toplumcu gerçekçi. Evet, 2 Adana. Üçüncü sorumuz, bu parçada anlatılan hikaye yazarı aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi siz tabii direkt eserlere odaklanıp soruyu çözebilirsiniz. Fakat şunlara dikkat edin. Ola ki kapalı bir soru sordular.
Eser vermediler, ne yapacaksınız? Bireyin iç dünyasını ayrıntılara önem vererek anlattı. Anadolu insanının derinliğini, bakın Anadolu insanının derinliğini modern çağa yönelik eleştirileriyle birlikte yansıttı. Şöyle söyleyelim arkadaşlar, Mustafa Kutlu kendisi Erzincanlı ve İstanbul'da yaşamış. Yani büyük şehre taşradan gelen biri olarak o şekilde bakıyor. Büyük şehre eleştirel de bakıyor aynı zamanda. Yine eserlerinde kasaba, bazen köy, çoğunlukla da büyük şehirde yaşayan taşralı bir insan bakışı, bunlarla beraber değerlendiriyor öykülerini, hikayelerini. Evet, toplumun yaşadığı toplumsal değişim, dönüşüm onun eserlerine var. Şark hikaye anlayışı, bu da önemli yani. Öykü anlatıyor bize, daha doğrusu tahkiye deniyor ona, hikaye anlatıyor. Bir anlatıcı var karşımızda. Hikayenin bazı tekniklerini de modern hikayenin tekniklerini de kullanıyor. Evet, uzun hikaye, Beyhude Ömrüm, Tufandan Önce Mavi Kuş önemli eserleri. Kimdir arkadaşlar? Mustafa Kutlu'dur bu yazarımız. Yani dediğim gibi eser vermeden sorarsa belki bir eser verirse zorlanabilirsiniz. Bilmenize yarar var Mustafa Kutlu'yu. Ve rahat bir söyleyişi vardır öykülerinde. Ayrıca şunu söyleyeyim arkadaşlar. Mustafa Kutlu'nun iki dönemi var. Birinci dönem kısa hikayeler yazıyor. Kısa hikayeler. İkinci dönemde yani uzun hikaye ile birlikte arkadaşlar yeni bir döneme başlıyor. Adına uzun hikaye diyor kendisi. Romanımsı hikayeler yazıyor. Tek bir konu etrafında örgülenen. Burada geçen uzun hikaye, Beyhude Ömrüm ve diğerleri hepsi uzun hikaye mantığında romana yakın duran metinlerdir. Ama kendisi roman demiyor, hikaye diyor. Bu bilgiyi vermiş olayım. Üçüncü sorumuz, Milli Edebiyat dönemiyle ilgili aşağıdaki bilgilerden hangisi yanlıştır? Edebiyat tarihi üzerine yapılan çalışmalar önem kazanmıştır. Evet, edebiyat tarihi var. Özellikle mesela Mehmet Fuat Köprülü'nün Edebiyat Tarihi, Türk Edebiyatı Tarihi araştırması var. Türk Edebiyatı mutasavvıfları araştırmış, halk şairlerini araştırmış. Eserlerde öz kültüre ait değerleri ortaya çıkararak toplumun ve edebi çevrelerin bilinçlenmesi amaçlanmış. Çünkü Anadolu'ya bir yöneliş var. Anadolu insanı hikayeleri konusu olmaya başlamış. Deneme ve biyografi türlerinin en başarılı örnekleri bu dönemde kaleme alınmıştır. Şimdi deneme ve biyografide en başarılı. Milli Edebiyat dönemi. Herkesin bir derdi var. Anadolu derdi var. Savaş derdi var. Problemler üst üste yığılmış. Burada en önemli mesele deneme ve biyografi yazma değildir arkadaşlar.
C şıkkı cevabımız olacak. Yeni lisan hareketiyle oluşan sade ve yapmacıksız dil anlayışı var. Toplumsal meselelerin ele alındığı sohbet, makale, fıkra türünde eserler var. Ama en önemli, en başarılı eserlerimiz o dönemde değil arkadaşlar. Cumhuriyet döneminde. 4 Ceyhan doğru cevabımız olacak. Evet, 5. sorumuz. Bu parçada sözü edilen edebi topluluğun temsilcisi aşağıdakilerden hangisidir? 1952'de çıkmaya başlayan Mavi adlı derginin etrafında toplanan sanatçılar garip şiirine karşı çıkmışlardır. Burada şunu da söyleyelim arkadaşlar. Garip şiirine karşı çıkıyorlar. Aynı zamanda ikinci yeniye de karşı çıkıyorlar. Garip şiiri basitleştirdi. İkinci yeni şiiri yordu, zorladı, zorlaştırdı anlamında, soyutlaştırdı diye. Bunlar orta bir yol tutmaya çalışıyorlar. Toplumcu gerçekçilerden farklı olarak bireyselliğin de yansıtılması gerektiğini savunmuşlardır. Normalde Nazım Hikmet'ten etkileniyorlar ama biraz daha farklı olarak bireysel ağırlıklı şiirleri de var. Mavicilerden bahsediyor. Attila İlhan, Mavicilerin en önemli zaten temsilcisi. 5 Denizli. Altıncı sorumuz. Bu parçada boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir? Sanatçılara göre yazar yaşadığı çağda etkin biçimde rol almalı, toplumuna yön vermeli. Buradan tam çıkmaz. Tanıklık ettiği sorunlara duyarsız kalmamalı, sorumluluk almamak sanatçılıkla bağdaşmaz. Bu sanatçılar insanın varlığı ve özgürlüğü tek gerçek olduğu halde onu saran dünyayı bir türlü anlayamamaktan doğan umutsuzlukla, bezginlik içinde hayatın tatsız, saçma olduğu görüşüyle hareket ederler. Çizdiğim bu bölümlerden cevap çıkıyor arkadaşlar. Yaşamı sorgulama var. Fakat bir çıkış bulamıyorlar. Mutsuzluk içerisinde debelenip duruyorlar. Belki de onu sorgulamaktan mutluluk duyuyorlar. Öyle söyleyeyim. Bu varoluşçu felsefede vardır arkadaşlar. Zaten Sartre bu da önemli bir temsilcisidir bu anlayışın, bu felsefenin. Evet. 6 Ceyhan. 7. sorumuz. Aşağıdaki sanatçılardan hangisi bu parçada sözü edilen görüşleri benimsemiş olamaz? Neymiş görüş? Edebiyatımız için lisan sadeleştirilmesi şarttır. Ancak bu yapılırken konuşulan dil esas alınmalıdır. Dilimize giren ve kullanımı yaygınlaşan Arapça, Farsça kelimeleri ve klişe haline gelmiş Arapça ve Farsça terkiplerin dilden tasfiye edilmesine gerek yoktur. Yani kalıplaşmış olanlara gerek yok diyor. Normalde yaşayan dil tercih edilmeli. Şöyle baktığımız zaman Sanatçılarımız içerisinde Yakup Kadri Milli Edebiyat Anlayışı içerisinde, Mehmet Emin Yurdakul aynı şekilde, Ziya Gökalp, Ali Canip Yöntem. Ama Cenab Şahabettin bilakis yeni terkipler, Arapça, Farsça tamlamalarla sanatına yön vermiş bir şairimizdir. Servet-i Fünun sanatçısıdır. Bu anlayışa benim örtüşmez. 7 Bursa. 8. sorumuz. Milli Edebiyat döneminde olay hikayesi de denilen Maupassant tarzı hikayeyi benimsemiş. Bu dönemin önemli öykü yazarlarından. Hikayelerin konuları çoğunlukla gerçek yaşam, milli bilinç var, çocukluk anıları var, halk gelenekleri var, tarihi olaylarda menkıbelerden, efsanelerden de yararlanmış. Kimdir bu sanatçımız arkadaşlar? Ömer Seyfettin'dir. 8 Adana doğru cevap. 9. sorumuz. Bir bilgi yanlışı vardır diyor. Türk Edebiyatı'nda Batı tekniğine uygun ilk romanlar Servet-i Fünun döneminde verilmiştir. Doğru. Önceki dönemde yer alan roman kusurları büyük oranda ortadan kaldırılmıştır. Evet. Realizm akımının etkisiyle güçlü bir ruhsal ve özellikle gerçekçi mekan betimlemeleri romanların en belirgin özelliklerindendir. Bu romanlarda mekan İstanbul'dur. Evet. Kahramanlar toplumun her kesiminden, her kesim seçilmiş olmakla birlikte ideal tiplerdir. Bilakis melankolik tipler var. Şöyle söyleyelim, bu bahsedilen dönem Halit Ziya'nın dönemi, Servet-i Fünun'un dönemi arkadaşlar. Orada elitler var. Yani aydın kesim var. Salon edebiyatı diye de adlandırdığımız bir edebiyattır. Toplumun her kesiminden alt tabakadan insanlara pek yer verilmez. Dolayısıyla 9. sorumuzun cevabı Denizli olacak. 10. sorumuz. İkinci dönem Tanzimat Edebiyatı ile ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenemez? A. Toplum sorunlarından uzaklaşılmış sanat için sanat ilkesi benimsenmiştir. Yani biraz da sansür anlayışından, baskıdan dolayı böyle bir yaklaşım sergilemişlerdir. Topluma yönelik eserler yerine bireysel temalı eserler yazılmıştır. Genel algı olarak böyle, detayına girmeyeceğim. Yani genel algı olarak evet böyle diyoruz. Birinci dönemdeki sade ve anlaşılır dil anlayışının yerine bu dönemde süslü ve sanatlı bir dil almıştır. Biraz daha bireysellik ağır bastığı için tiyatro eserleri okunmak için değil, oynanmak için yazılmıştır. Şimdi arkadaşlar bu sözü birden zihninizdeki hazır kalıpla oturtursanız yanlış yaparsınız. Dikkatli okumanız lazım. Bir daha okuyalım. Tiyatro eserleri okunmak için değil, oynanmak için yazılmış. Bilakis tam tersi. Oynanmak için değil, okunmak için yazılmıştır. Eğer dikkat etmezseniz burada düşersiniz. 10 Denizli doğru cevap.
Şiirin konusu genişlemiş, güzel olan her şey şiire girebilir. Yani ifadelere dikkat edelim arkadaşlar. Zamanınız var. Lütfen acele etmeyin. 11. sorumuz. Hangisi bu parçada söz edilen konuları işleyen eserlerden biri değildir? Tanzimat döneminde kadın roman ve tiyatrolarda önemli bir yer kaplar. Kadının merkezde yer aldığı cariyelik, görücü usulü evlilik, çok eşlilik bu dönemde çokça işlenen ve eleştirilen konulardandır. Arkadaşlar, araba sevdası yanlış batılılaşmayı konu alıyor. Yani kadının merkezde olduğu değil, alafrangalık biraz daha baskın. Yani cariyeliktir, görücü usulü evliliktir, çok eşliliktir. Bunları anlatan bir eser değildir. Recaizade'nin Araba Sevdası, Bihruz Bey'in şahsında alafranga bir tip olarak yansıtılan Bihruz Bey ile yanlış batılılaşma üzerinde duruluyor. 11 Adana doğru cevap olacak. 12. sorumuz, yukarıda verilen tanımlamalardan biri eşleştirilemez hangisi? Bakalım, bir kimsenin ölümü üzerine duyulan üzüntü ve acıyı anlatmak için yazılan şiirlere ne diyoruz arkadaşlar? Mersiye, divan edebiyatında. Bir kimseye ya da durumu yermek için yazılan şiirlere ne deniyor? Hicviye deniyor. Aynı ölçü, uyak ve redif kullanılarak bir şiirin başka bir şair tarafından yazılan benzeri şiirlere ne ad veriliyor? Nazire anlayışı, nazire geleneği, nazire deniyor. Şairlerin kendini övmek amacıyla yazdıkları şiirlere ne deniyor? Fahirlenmek, övünmek anlamında fahriye, metiye bir başkasının övüldüğü şiirlerdir. 12 Bursa doğru cevabımız olacak. 13. sorumuz, İslamiyet öncesi Türk Edebiyatı ile ilgili hangisi yanlıştır diye sorulmuş. Ulusal ölçümüz olan hece ölçüsü kullanılmıştır. Doğrudur arkadaşlar. Eserlerin dili arı, yani saf, öz Türkçedir. Doğru. Bu döneme yönelik bilgiler Kutadgu Bilig adlı eserde verilmektedir diyor. Hayır arkadaşlar. Hangi eserde veriliyor? Yani ilk sav, savu, koşuk örneklerimiz Kaşgarlı Mahmud'un Divanı Lügat-ı Türk'ünde yer alıyor. Evet. Dolayısıyla 3 nolu ifade yanlıştır. Cevabımız C şık olacak. Yarım kafiyenin kullanılması önemli. Belki şurada bir ifade dikkat çekici size gelebilir. Hem dize başlarına hem dize sonlarına kafiye yapılmıştır. Evet, farklı bir ifade. Çok yaygın bir bilgi değil. 13 Ceyhan.
14. sorumuz. Bu parçada numaralanmış yerlerden hangisinde bir bilgi yanlışı yapılmıştır? Bakalım. Olabildiğince nazma benzetilmiş sanatkârane nesre mensur şiir denir. Evet, süslü nesir. Nesir yazarlarına da nasir denir. Doğru, nasir nesirden geliyor aynı kökten. Klasik Türk edebiyatında güzel nesir anlamında kullanılan başka bir kavram. Doğru. Bu bakımdan söz sanatlarıyla bezenmiş olan secili nesir yazmaya inşa, eserlerini bu üslupta kaleme alan yazarlara münşi, doğru, aynı kökten. Bunların toplandığı eserlere surname denmiyor, münşaat deniyor arkadaşlar. Süslü nesirler, mektuplar, bunlara münşaat deniyor. Surname neye deniyordu? Çokça çözdük bununla ilgili soru. Şehzadelerin düğünlerini anlatan eserlere. Evet, surname doğru cevabımız olacak. 14 Edirne. 15. sorumuz. Yukarıdaki dizelerde görülen söz sanatları hangisine verilmiştir? Bir gece misafirim olsan yeter, dolar odama lavanta kokusu. Soğur sevincinden sürahide su, ay pencerede durup durup güler. Şimdi direkt dikkatinizi çeken sanat hangisi arkadaşlar? Ayın gülmesi, suyun soğuması, sevincinden soğuması. Bir defa burada kişileştirme var. Yani soru zor olabilecekken kişileştirmeden dolayı birden kolaylaştı arkadaşlar. Misafir olduğun zaman lavanta kokusu dolar diyor. Ayrıca suyun işte sürahide sevinçten soğuması. Yani bunlar farklı nedenlere giriyor. Teşhis üzerinden zaten soruya yöneldiğimiz için hüsnü tahlilde çıkartmak zaten zor olmayacak. 15 Bursa. 16. sorumuz. Bu parçayla ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Evet. Şimdi arkadaşlar Sırrı Cemal'in anlatıldığı, yer aldığı bir parça. O zaman hangi eser bu? Zehra var, Suphi var. Bu Nabizade Nazım'ın bir romanı.
Ve öyküleme, betimleme tekniğinden yararlanılmıştır diyebilirsiniz rahatlıkla. Çünkü betimleme var, öykü anlatılıyor. Hakim bakış açısı var mı? Ben ya da sen gibi. Yani gözlemci yoksa, bir de iç dünyayı fark ediyorsa, iç dünya varsa, bunlar hakim bakış açısı olur arkadaşlar. Yazar akışı kesip okura bilgi verme, tanzimatın bir problemiydi. Özellikle birinci dönemde. Kahraman psikolojik durumuna değinilmiş bir hiddet, öfke bunlar var. Direkt onları eleyeyim ben. C ile D'ye yoğunlaşabilirsiniz. Okuduğumuzda, ben metni baştan sona okumayayım arkadaşlar. Akışı kesip de ekstradan alakasız bir bilgi verildiği yok. O yüzden cevap Denizli olacak arkadaşlar. Evet. 17. sorumuz. Bu parçadaki numaralanmış cümlelerin hangisinde bir bilgi yanlışı vardır? Aşık edebiyatı, İslamiyet öncesi Türk edebiyatı geleneğini Anadolu'da aşıklar vasıtasıyla sürdüren sözlü bir edebiyat. Doğru. Doğaçlama olarak şiir söyleyen aşıklar var. Yer yer kusur olabilir haliyle. Bu da normaldir. Şairler şiirlerinde sadece işte bu tür ifadeleri zaten hemen siz dikkat kesiliyorsunuz, farkındayım. Hece ölçüsünü kullanmışlar. Arkadaşlar aşık edebiyatı içerisinde aruzu kullanan şairlerimiz, sanatçılarımız var. Bu yüzden sadece ifadesinden dolayı biz C şıkkını cevap olarak alacağız arkadaşlar. Evet, 17 Ceyhan doğru cevabımız olacak. 18. Bu parçada söz edilen divan şairi. Evet. Hangisi? Yine dikkat etmenize yarar var kelimelere, detaylara. Halk ruhunu, deyimlerini, zevkini, coşkusunu, İstanbul Türkçesini şiirlerine yansıtıyor. Yalın açık, akıcı dili var. Gazel şairi, şarkıda da en önemli isim. Bitti. Şarkıda da en önemli isim arkadaşlar. Artık mahalleşme cereyanını da başlatmış. Yani basit Türkçe anlayışı daha önceden vardı. Biz şu ifadelerden hareketle, şarkıdaki en önemli temsilciden hareketle Nedim diyoruz. 18 Adana. 19. sorumuz hangisi söylenemez?
14'lü tezat, doğa unsurlarına yararlanma, redife yer verme, şiir ve estetik anlayışına dair ipuçları içermekte. Şimdi saydınız 14 çıktı değil mi arkadaşlar? 3, 4, 5, 6, 7, 8, 10, 12, 14. Evet. Adettendir saydık. Tezat sanatına başvurulmuş deniyor. Güzel tellalıyım, çirkin var, güzel var. Tezat sanatı gitti. Redife yer verilmiştir demiş. Buğular var. Redife yer verilmiş. Şimdi kaldı C ile E. Doğa unsurlarından yararlanılmıştır diyor. Mesela bir benzetme, tabiatta olan unsurlar var mı? Güzellikleri alır satarım, güzel tellalıyım, güzelle yüceltirim insanlığı, çirkini, kabayı ve hamı kayıramam. Burada doğa unsurlarından yararlanma pek gözükmüyor arkadaşlar. Şimdi şiir ve estetik anlayışına dair ipuçları, güzel üzerinden bir şeyler var. Güzeli alıp satmak gibi, güzelle yüceltirim insanlığı, çirkini kabayı ve hama kayıramam. Yani güzel üzerinden bir hareket, güzel tellalı, onu anlatma, güzellikleri alıp satma, estetik felsefesini yansıtıyor. Belki biraz zorlanabilirsiniz bazılarınız itibariyle. 19 Ceyhan doğru cevap olacak. Yani şu felsefeyi unutmayın arkadaşlar. Her soru kendi içerisinde çözülür. Kararsız kaldığınız yerde eleyerek cevaba ulaşmaya çalışın. En doğrusunu bulun. Bu dizelerle ilgili olarak hangisi söylenemez? Düz kafiye, redif, tekke, zengin, 11'li. Şimdi Pir Sultan tekke gitti. Düz kafiye var mı? Ünümüz, pirimiz, canımız, yolumdan. Evet, düz kafiye var. Redife yer verilmiş mi arkadaşlar? Ün, ümüz, pir, imiz, can, ımız. Hatta yani kafiye yok, redif var, öyle söyleyelim biz yani. Ümüzler, imizler, ımızlar, bunlar redif. Zengin kafiye demiş. Ün, pir, can. Yani üçüne baktığımızda zaten normal bir kafiye bulamıyoruz biz. Zengin kafiye ne arasın? 10, 20 Denizli olacak. 11 saydığınızda zaten o da var arkadaşlar. Evet. Yine bu denemeyle ilgili de yorumlarınızı merak ediyorum arkadaşlar. İnşallah sizler için faydalı olmuştur. Sonuçta kurumsal deneme yayınları, yani yeni bir yayın ama çok ciddi güzel sorular sorabiliyorlar. Çalışılmış sorular var. Yani çok aşırı kasmıyorlar soruları. Sınavda çıkabilecek tarzda sorular genelde dikkatimi o çekti. Fena değil yani, istifade edilebilecek bir yayın. Bu noktada baktığımızda gelecek vaat ettiğini söyleyebilirim. Daha bir belki iki yıllık bir yayın ama güzel yani.
Bu dörtlük içerik açısından aşağıdaki şiir türlerinden hangisine örnek verilebilir? Zenginin sözüne beli diyorlar. Fukara söylese deli diyorlar. Şimdi şunu söyleyeyim. Evet haklısın, doğru söylüyorsun gibi bir tasdiktir arkadaşlar. Zemane şeyhine veli diyorlar. Gittikçe çoğalır delimiz bizim. Evet. Burada bir eleştiri söz konusu. O da satirik şiir anlayışı. 21 Edirne. Evet, 22. soru. Bakalım ne diyor arkadaşlar? Bu parçanın anlatımıyla ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Genelleme, örnekleme, olumsuz eleştiri, tartışmacı sorularla düşündürme yoluna gitme. Şöyle baktığımızda sorular var arkadaşlar. Çok zaman almayalım. Sorularla düşündürmeye gidiyor. Tartışmacı anlatım fikir üzerinden gitmiş. Farklı fikirleri söylüyor. İnsanı yücelteceğine güdükleştiren bozulmalar. Bakın, tükenişler postmodernist edebiyatın temel malzemesi. Sonrasında bu görüş dile getirilmiş. Ondan sonra fikirler, karşı duruşlar anlatılıyor. Tartışmacı anlatım var. Olumsuz eleştiri mesela şurada dikkatimi çekmişti. Kim söyleye, kim dinleye. Yani böyle bir şey yapmak gerekir ama kim söyleye, kim dinleye. Yani bir rahatsızlık dile getirilmiş. Genelleme ve örneklemeden yararlanılmıştır dediğimizde hangisi daha yakın olur? Her toplumsal oluşum kendine yakışan sanatı, edebiyatı yaratır. Bu bir genelleme diyebiliriz. Bu noktada örneklendirmeye değinilmemiştir arkadaşlar. 22 Bursa doğru cevap diyeceğiz. Evet. 23. sorumuz. Bu cümledeki altı çizili sözü anlamca karşılayabilecek bir kullanım hangisinde vardır? Yüz tutmuş şimdi. Cümleyi okuyarak daha rahat çıkartabiliriz. Geleneksel Türk mutfağının lezzetlerini sadakatle üretmeye, ev mutfaklarında yok olup gitmeye yüz tutmuş yemekleri, yani sanki böyle unutulacakmış gibi, neredeyse unutulacakmış gibi bir anlam. Arkadaşlar şıklara baktığımızda bu anlamın neredeyse yıkılmak üzere, neredeyse unutulacak gibi bir anlam E seçeneğimizde var. 23 Edirne doğru cevap. 24. sorumuz, numaralanmış sözlerden hangisinin anlamı yanlış verilmiştir diye soruyor. Adım adım yaklaşan, yavaş yavaş yaklaşan doğru. Yinelemek, tekrarlamaktır. Manipülasyon, yani yönlendirme bilinçli bir şekilde. Çarpıcı tespitlerde kesin. Çarpıcı kesin değil, etkili, etkileyici daha sağlıklı olur. 24 Denizli doğru cevap olacak arkadaşlar.
Evet, bir denemeyi daha sizlerle beraber bitirmiş olduk arkadaşlar. Sınava sayılı günler kaldı. Umarım beklentilerinizin daha üzerinde bir net yaparsınız sınavda. Sizlere şimdiden başarılar, iyi çalışmalar diyorum arkadaşlar. Bir başka derste, bir başka denemede görüşmek dileğiyle.